Amaçlı yapıyor demiştiniz.
Hollanda'da e, işverenim e, oradaki e, işte günlük hayatın stresinden, e, işte e, yoğunluğundan artık bunaldım. Dedim köyüme gideyim. E, bu e, hayvancılık da tabii çocukluktan beri yaptığımız işti. Bizde bir hastalıktır. Geldik, koyun aldık. Hobi olarak e, bu işe başladık.
Kaç koyunla başladınız?
E, seksen sekiz tane koyunla başladık. Şu anda da mevcudumuz aşağı yukarı e, altı yüz tane falan.
Herhangi bir devlet desteği almış mıydınız başlarken?
Hayır, hiçbir devlet desteği falan almadım. Tamamen kendi imkanlarımla yaptım bu işi.
Yurt dışında ne kadar kaldınız?
Yurt dışında yirmi iki yıl kaldım. Ee, buraya gelmemdeki sebepler e, Türkiye'deki gençler açısından burada bir şeylerin yapılabildiğini gösterebilmek ve yurt dışındaki yaşayan insanların da bir nevi hayalini gerçekleştirdim ben. Orada e, memleketine gelip e, bu işi yapmak isteyen yüzlerce insanlar var yani. Oranın stresinden artık bunalmışlar. Türkiye'ye gelip işte imkanlar el verse e, hani burada iş yapmak isteyen çok insanlar var yani.
Türkiye
E, koyunlarımız e, kangal ırkıdır. E, kangal ırkı. E, verimlilik oranımız hemen hemen ikizlikte yüzde sekseni yakalamış durumdayız. Bu da e, yani ben hani o kadar e, koyuncularla görüşüyorum, konuşuyorum. Bu oranı yakalayabilen insanlar e, pek nadir yani. Ben kendimi yani ilk olarak görüyorum bu konuda yani.
şey mi? E,
Türkiye şu anda gerçekten e, hayvancılık bakımından, hani ben hayvancılık yaptığım için e, hayvancılık bakımından gerçekten e, tam böyle e, e, kar amaçlı veya yurt dışından gelecek insanların önü açık olan bir yer. E, burada gerçekten güzel şeyler yapılabilir. Yani ben herkese tavsiye ediyorum ki e, gelsinler memleketlerine, e, hayvancılıkla uğraşsınlar. E, gerçekten de burada güzel şeyler yapılabilir yani. Ben bunun örneklerinden bir tanesiyim yani.
yurt dışında.